Hello. Kurama unti.
Yes.
Okay.
You go 10 kilometers.
22 kilometre.
Stars soar through the night, right outside my window.
Tamam.
One day I'll be by their side and I'll have my own glow. This is gonna be the night that my wings
Da 1687'ymiş.
Hani zamanınız varsa otobandan değil de panorama yollarından gidin.
Daha eğlenceli.
Öyle levhalarda yazıyor panorama yolu diye.
Ha.
Böyle.
Nasıl?
Roma'da başlayıp ilk durağımız olan Pisa'ya 365 kilometre motosiklet sürüyoruz.
Feel the wind blow as I fly away.
Evet, şimdi ilk defa otoban çıkışına geldik. Para ödeyeceğiz. Bakalım <laughs> nasıl bir macera olacak. Oo, bayağı bir çıkış yapmışlar ya.
Aa, tam tersi. Niye böyle yaptın?
Ne?
Niye tam tersine girdin? Neyse. Bakalım.
Şimdi nasıl yapacağız? Keşke. Evet.
Kartı sokacağız. O aldığımız kartı.
Bir dakika. Bir saniye. İyi de nereye sokacağız?
Benim elimdeki gitmiyor ki.
Buraya mı sokacağız?
Nereye sokuyoruz?
Help!
Nereye?
Excuse me.
Hah, okey. Thank you.
People ask me what my secret is. I just smile and said, follow me.
Of lan, ne kadar adam beklettim ya millete.
Bana niye gelmedi?
O da geliyor. Bekle, o da geliyor. Biraz geç geliyor ama. Ulan kredi kartıyla ödeyemedim ya. Allah'tan cash para varmış yanımda.
I'm sitting on top of the world, on top of the world. On top of the world. People ask me what my secret is. I just smile and say, live for today. I'm sitting on top of the world, on top of the sun came up and I gotta say, see it in a whole new way. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Yeah. On top of the world. Yeah. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Yeah. On top of the world. Yeah. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Ask me what my secret is. On top of the world. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Ask me what my secret is. On top of the world. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Yeah. Yeah. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Yeah. Yeah. I'm sitting on top of the world, on top of the world.
Yaklaşık 365 kilometre yol aldıktan sonra harika manzaralar eşliğinde ilk hedefimiz olan Pisa'ya geldik. Şimdi biraz gezme zamanı.
Every day, light up the flame in your heart. It will show you the way. You walk away and then again it starts to rain inside my heart. There's no way out, there's no easy way. Some other day will stop the pain of feeling drained and take it out from my soul. There's no easy way out of this game. Feeling pain every day. Light up the flame in your heart. It will show you the way. You will be there by my side, far away, lighting a flame in my heart every day, every day. Another day went down the drain. I have no time to work it out, to make me stop this endless fight. Whoa, whoa.
Hangi yöne gideceğimize de karar veririz.
Ya Milano güzel ama değer.
O zaman
Ya o taraf Kuzey İtalya.
Hangi anlamda değer? Tarihi anlamda mı?
Efendim?
Hangi anlamda mesela değer?
Şey değer, orası mesela kuzeyle güneye ayrılıyor İtalya.
Hı hı.
Güney tarafı fakir.
evet.
Hani pek şey olmadığı için sanayi.
Hı hı.
Kuzey tarafı zengin.
Hı.
Hemen yollardan, binalardan anlayacaksınız zaten daha zengin olduklarını.
Şehir daha gelişmiş.
Yani daha gelişmiş, altyapısı daha iyi.
Hı.
Hani daha düzenli.
Daha düzenli.
Oradan ara nereye gidiyorsunuz?
İşte oradan Stelyo Paslar falan var.
Stelvio Pasa, Dolomitleri, Alpleri.
Alpler'den sonra Avusturya, İsviçre.
Alp'ten yok, Slovenya'ya ineceğiz.
Yok.
Nereye?
Avusturya'dan Slovenya'ya ineceğiz.
Ha, tekrar geri döneceksiniz bir daha.
Aynen. Ha, Slovenya geri Türkiye'ye.
Türkiye yoluna.
İlk defa mı gidiyorsunuz bu turu?
Evet.
İlk defa.
Valla Slovenya yolları güzel kaymak gibi, Avusturya'da güzel kaymak gibi, İsviçre'de güzel kaymak gibi.
Ondan sonraki kötü.
<laughs> Ama çok şey dağlar falan seviyorsunuz sanırım.
Evet evet.
Aha, aynen.
Güzel panorama, hani zamanınız varsa otobandan değil de panorama yollarından gidin.
Daha eğlenceli.
Öyle levhalarda yazıyor panorama yolu diye.
Ha.
People ask me what my secret is. I just smile and say, follow me.
I'm sitting on top of the world, on top of the world. Life's too short not to really live. I gotta be.
Evet sevgili dostlar, Pisa'dan sonra Forte de Marino şehrine geldik. Burası deniz kenarında harika, muhteşem diyebileceğim bir coğrafyaya sahip. Şehir çok düzenli ve temizdi. Ayrıca sahili de, daha doğrusu denizi de bizim Mersin Kız Kalesi denizi gibi yavaştan yavaştan derinleşen bir denize sahipti. Şimdi Forte de Marino'dan İtalya'nın Milan şehrine doğru yol alıyoruz. Hakan Çalhanoğlu'nu ziyaret edeceğiz yersen. Evet dostlar. Şimdi Milano şehrine niye gidiyoruz? Milano şehrine, daha doğrusu hem Milano yolumuzun üstünde hem de
Modanın başkenti.
aynen modanın başkenti. Biz motosiklet mağazalarını, daha doğrusu aksesuar, motosiklet aksesuar mağazalarından birkaç tanesine bakacağız. Eğer imkan olursa oradaki fiyatları çekeceğim. Sizin de bir fikriniz oluşur. Şimdi yollardan sizi manzaralarla baş başa bırakıyorum. Milano şehrinde görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Muhtemelen bu viyadükle alakalı bir şey.
Yeni yeni yapılmış. Yani 2020 yılı.
I'm sitting on top of the world, on top of the world. People ask me what my secret is. I just smile and say, follow me. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Life's too short not to really live. I got a big heart, I can let you in.
Şimdi Milano'ya 10 kilometre kaldı. Welcome to Milano. Gelene bak. Ne kadar şey, nostaljik.
Aynı yöndeler. Evet. Bizim İstiklal Caddesi'ndeki gibi.
Aynen. 1895'miş. Üstünde öyle yazıyor.
Sola.
Allah Allah.
Ayarlamışlar bunu. O an trenin gelmemesi.
Bak ışıkta durdu. Bu da 1687'ymiş.
Şuradan
Öf. Unicredit.
Dümdüz devam ediyoruz değil mi?
Aynen.
Kredi. Ne bu?
Bir banka bence de. İtalyan bankası.
Finans Bank. 1.7 kilometre kaldı. Şimdi bizim gideceğimiz Como Gölü, Lugano.
Sen şu evi gördün mü?
Evet, şimdi gördüm. Ne kadar ilginç.
<laughs> Allah Allah.
Evet.
O kadar yüksek katlı olup her tarafında ağaç olması
Çok ilginç.
İtalyan mimarisi işte ya.
Acaba güvenli mi? Şimdi o sulanması bilmem neyi
Ha,
yapısına zarar veriyor mu?
ona göre bir düşünmüşlerdir sanırım ya.
Böyle çelik melik yapmışlarsa çok sıcak bastı ya.
Evet, hava sıcak. Geçiyorum.
You walk away and then again it starts to rain inside my heart. There's no way out, there's no easy way. Some other day will stop the pain of feeling drained and take it out from my soul. There's no easy way out of this game. Feeling pain every day. Light up the flame in your heart. It will show you the way. You will be there by my side, far away, lighting a flame in my heart every day, every day.
Sorayım. Evet sevgili dostlar. Şimdi Milano şehrinde bulunan Freeloop motosiklet mağazasına geldik. Şimdi içeriye giriyoruz.
Holding up, holding up, holding up just fine.
Thinking of, tired of, staying up all night. I'm holding up, holding up, holding up just fine. Thinking up, tired of, never finding why am I out of this game? Feeling pain every day.
Senin karşıda vardı.
Light up the flame.
Evet sevgili dostlar, İtalya Milano'dan Velup motosiklet aksesuarları mağazasına veda ediyoruz. Şimdi istikametimiz Como Gölü.
Far away, lighting a flame in my heart every day, every day.
Evet sevgili dostlar, Milano'dan çıktık. Şimdi asıl amaç olan Stelvio Pas yolu, aynı zamanda yol alıyoruz. Bu gece eğer bulabilirsek, şansımız yaver giderse bilmiyorum, bu taraflarda kamp işi nasıl oluyor. Ücretsiz bir kamp alanı bulup Como Gölü'nün etrafında bir kamp yapmayı düşünüyoruz. Şimdi Como Gölü'ne doğru devam edeceğiz. Eğer Como Gölü'nün etrafında kamp yeri bulamazsak İsviçre'ye gireceğiz. İsviçre sınırının içinde bir yerde kamp yapacağız. Birkaç tane konum aldık oradan. Oraya da gidebiliriz. Tam net değil ama gideceğimiz yer. Şimdi orada tekrar değerlendireceğiz. Aynen.
People ask me what my secret is. I just smile and say, follow me. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Life's too short not to really live. I got a big heart, I can let you in.
Şehir içindeyiz. Yeter ki
I'm sitting on top of the world, on top of the world.
Bir dakika. Ay.
On top of the world.
Hello. Grabaneda. Bir dakika. Bir saniye.
Where are you from?
Türkiye. Right.
Aa, bak şurası genişmiş ama o adamın bize söylediği konum.
Kuramadı unti.
Yes.
Okay.
You go 10 kilometers.
22 kilometre.
Tamam, 5,5 kilometre zaten ileriden geçeceğiz.
Tamam.
Bu alan
Thank you so much. Sen heh.
Şimdi gene gidelim konuma, o konum da sende kalsın.
Yok, bu konum değil. Sen o konumu aç, bu konum bende kalsın. Ben çünkü
Tamam. O zaman ben mi geçiyorum öne?
geç.
Konum bendeyse ha.
Evet geç.
Araba var, bekle bir saniye. Çıkıyorum.
Caretta Urio.
People ask me what my secret is. I just smile and say, follow me. Life's too short not to really live. I got a big heart, I can let you in. I'm sitting on top of the world, on top of the world. On top of the world. I'm sitting on top of the world, on top of the world. On top of the world. People ask me what my secret is. I just smile and say, live for today. I'm sitting on top of the world, on top of the sun came up and I gotta say, see it in a whole new way. I'm sitting on top of the world, on top of the world.
Bildiğin şehir merkezine geldik.
On top of the world.
Dikkat et.
I'm sitting on top of the world, on top of the world. On top of the world. I'm sitting on top of the world, on top of the world. On top of the world. I'm sitting on top of the world, on top of the world.
Geçerken kimse
Evet. Abi şu evlerin güzelliğine bir bakar mısın?
I'm sitting on top of the world, on top of the world.